Koronavirüsle mücadelemiz devam ediyor. Ülkede bir seferberlik var. Türkiye'nin yerli ilaç firması Abdi İbrahim de bu seferberliğe katıldı. Ben de varım dedi ve Covid on dokuz hastalarının tedavisinde kullanılan bir sıtma ilacını Türkiye'de üretmeye başladı ve Sağlık Bakanlığı'na yıl sonuna kadar bu ilaçlar üretilecek, hastanelere ücretsiz verilecek, Sağlık Bakanlığı'na hibe edilecek. Önemli bir gelişme. Bu konuyu konuşacağız. Yanımda Nezih Barut var, Abdi İbrahim Yönetim Kurulu Başkanı. Efendim, sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Hepimize sağlıklı günler diliyorum ben de.
Önemli bir seferberlik var ülkemizde. Siz de firmanızla katıldınız. Sıtma ilacı Türkiye'de üreteceksiniz ki üretime başlandı. Hatta ilk parti ilaçlar verilmeye başlandı. Nasıl bir ilaç, bu seferberlik için neler söylersiniz Nezih Bey?
Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. E, tüm dünya ve ülkemizin de e, ne yazık ki e, korkunç bir virüsle mücadele ediyor. E, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sağlık çalışanlarımızın kutluyorum. Onlara hepimiz minnettarız. Bu savaşın en ön cephesinde fedakarca, özveriyle çalışıyorlar. E, biz de bu seferberlikte yer almak istedik. Bunun dışında çok kıymetli doktorlarımızın hayatını yitirdiğini e, öğrenmiş bulunuyoruz. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlık camiasına başsağlığı diliyorum. Yine e, hayatını yitiren vatandaşlarımız var. Umarım bu vatandaşlarımızın sayısı artmaz. Onlara da ailelerine e, Allah sabır versin diliyorum. Allah rahmet eylesin diliyorum. Özellikle e, tedavileri devam eden hastalarımızın e, sağlıklarına kavuşmasını diliyorum. E, biz e, bu ürünü e, iki bin on dokuz senesinin sonunda ruhsatını devraldık. Başka bir firma tarafından, ruhsat sahibi başka bir firma tarafından e, bize ürettiriliyordu. Hı hı. Ve biz bu ürünü üretmeye başladık. Bizim amacımız aslında e, bu hastalığın en önemli ürünlerinden biri olan klorok, tedavide en önemli ürünlerinden biri olan klorokinin e, üretip Sağlık Bakanlığımıza bedelsiz olarak verilmesini sağladık. Hı hı. Ee, özellikle burada çok gizli kahramanlar var. Çünkü bu e, ham maddenin e, Türkiye'ye getirilmesinde e, Ticaret Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın, e, bunun dışındaki Hindistan Büyükelçimizin, D E K Hindistan e, Başkanı'nın çok büyük e, rolleri oldu. Çünkü biliyorsunuz Hindistan'da sokağa çıkma yasağı vardı. E, gümrüklerin hepsi kapalıydı ve onların büyük bir çabasıyla da ilk parti ham maddeye getirip Sağlık Bakanlığı'na teslim ettik. Bu ilk parti e, yetmiş bin kutu.
Bundan sonra on beş Nisan'da e, bir üretim daha yapacağız. Bu da doksan bin kutu. Ham madde buldukça, Sağlık Bakanlığı'nın ne kadar ihtiyacı varsa biz bunu üretip kendilerine e, teslim edeceğiz. E, bu aslında sıtma ilacı.
Nezih Bey, bu bir sıtma ilacı değil mi? Bu tedavinin en önemli aşaması aslında değil mi?
Evet. Bu sıtma ilacı bin dokuz yüz otuz dörtte bu molekül bulunuyor.
Hı hı.
E, sıtmada e, e, hem profilaktik olarak, yani hem öncesinde hem de tedavi amaçlı kullanılıyor. E, ilk defa sonradan daha sonra e, romatizma ve lupus hastalıklarında kullanıldı. E, antiromatizmal olarak ve lupus hastalıklarında kullanıldı. Şu anda da hala kullanılma devam ediyor. İlk defa Fransa'da virüs çıkar çıkmaz e, klorokin kullanılmaya başlandı ve netice alındı. Daha sonra Çin ve Amerika'da da bu ilaç tedavide e, kovid on dokuz tedavisinde kullanılması gereken birinci ilaç.
Hı.
E, ve bir azitromisin antibiyotiğiyle kullanılmaya başlandı.
Hı hı.
Şu anda hem e, e, sağlık e, çalışanlarının profilaktik olarak kullanılmasında hem de tedavi edilmesinde, e, hastalığın tedavi edilmesinde en etkin ilaç olarak şu anda hem F D A tarafından, yani gıda ve ilaç e, F D A'nin anlamı açı, açılımı bu.
En etkili ilaç denilebilir mi? Hı hı. Hı hı.
Hem de E M A, e, bunun da açılımı Avrupa e, İlaç Ajansı, hepsi tarafından birinci olarak kullanılması gereken ilaç olarak kabul edildi.
Hı hı. Hı hı. Şimdi ilk parti, ilk kaç bin kutu teslim edildi?
İlk yetmiş bin kutu teslim ettik.
Hı hı.
E, ikinci parti e, doksan bin kutu teslim edildi.
Hı hı.
Yani ikisinin toplamı yüz altmış bin kutu, bir milyon altı yüz bin tablet yapıyor.
Hı hı.
E, tedavide kullanılması gereken, e, kovid on dokuzda kullanılması gereken ilk gün dört tablet, daha sonra yedi ve on gün e, birer tablet, ikişer tablet olmak üzere kullanılıyor.
Hı hı.
Yani iki kutu civarında bir hastanın iki kutu civarında tedavisine iyi geldiği e, gözüküyor.
Tedavi süresince değil mi? Hı hı.
E, tahminen yüz altmış bin kutu, e, şey yüz, e, bir milyon altı yüz bin tablette aşağı yukarı e, seksen beş doksan bin hastanın e, yeteri kadar ihtiyacını karşılayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet, çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Abdi İbrahim Yönetim Kurulu Başkanı Nezih Barut e, sorularımızı yanıtladı. Önemli bir seferberlik dedik. Abdi İbrahim firması da bu ilacın üretimine başladı. Ham maddeyi yurt dışından getirtiyor ve burada üretiyor. Yıl sonuna kadar da Sağlık Bakanlığı'na hibe edilecek bu sıtma ilacı ve kovid on dokuz hastalarının tedavisinde kullanılacak diyelim. Sözü size bırakalım.